Bu kadar memnun kalacağımı gerçekten düşünmüyordum. Ama gerek ilginiz olsun gerekse hocalarımız olsun çok yararlı oldu benim için.
Ben iyi ki buraya gelmişim. Bu arada şehir dışından geliyorum. Dersler online'dı fakat sınav için Ankara'ya geldik. Her anlamda bütünsel olarak öğrencisiyle iletişime devamlı olan, ulaşabildiğimiz bir kurum. Ulaşabildiğimiz ama sorunlarımız varsa bile çözülebilen bir kurum.
Danışmanım çok ilgili bir danışmandı. Yani kesinlikle memnun kaldım. İlk araştırma esnasında hani tereddüt etmiştim. Uzaktan eğitimi tercih ettiğim için çok memnunum.
Bilgilendirme, hizmet, ilgi, özellikle Ali Bey'in bilgilendirmeleri ve uzaktan.com çok memnunum. Gerçekten ve içeride birkaç arkadaşlarla görüştük. Onlar farklı branştan giriyorlardı. Direkt yönlendirdim Ali Bey'e. Yani çok istiyorlardı ve ben çok memnunum. Ya iyi ki tercih etmişim. Bugün de şurada o farkı gördüm.